Kalp ne ile doluysa dudaklardan o dökülür gider. Her gün yeni bir gemi kalkar insanın umut limanından. Fırtınaya inat, dalgaya inat. Hayat yaşamaya, sevgi, sevgi paylaşmaya değer. Sevgi paylaşmaya değer. Dostluk illa yan yana, diz dize olmak değildir. Asıl can cana, kalp kalbe olmaktır. Biz ne mükemmel dostlarız ki, kelimesiz ve yazısız anlaşırız. Her rüzgar savuracak bir toz bulur. Her hayal yaşanacak bir can bulur. Her düş gerçekleşecek bir umut bulur. Kolay bulunmayan tek şey güzel bir dostluktur. Yıldızlar kadar arkadaşın olacağına, alacakaranlıkta parlayan ay gibi tek dostun olsun hayatta. El uzatan değildir dost. El uzatılacak duruma düşme diye yanında durandır asıl dost. Dost cana aynadır. Herkesi dost sanıp da açarsan yüreğini, düşmana gerek kalmaz, yaparlar gereğini. Dost göze sezdirmeden gözyaşı silendir. Öyle bir dost edin ki kötü gün kapını çaldığında kapıya seninle birlikte baksın. Hayatta arkadaş kaybetmek diye bir şey yoktur. Kimin gerçek arkadaş, kimin nankör, kimin vefasız, kimin çıkarcı olduğunun farkına varmak vardır sadece. Birçok kişi aşkın yalan olduğunu düşünür. Eğer aşk yalansa neden acısı bu kadar gerçek? Sevgi ve sinir birbiriyle doğru orantılıdır. Karşınızdakini ne kadar çok seviyorsanız o kadar çok sinirlenirsiniz.
Sevmek zaman ayırmaktır, boş zamanları doldurmak değil. Tavrıyla sözleri birbirini tutmayan insanlar yağ ve su gibidir. Aynı kapta olsalar da kendi içlerinde bir bütün olamazlar. İnsanlar hatalarını kabul edebildiği kadar büyük, hatalarından ders çıkarabildiği kadar akıllı, bu hataları düzeltebildiği ölçüde güçlüdür. El alem ne der sözü kadar duvarları yüksek bir hapishane var mı? Eğer çok konuşmak faydalı olsaydı, Allah iki ağız bir kulak verirdi. Onun için çok dinleyip az konuşmak gerek. Anlamayanı kendi haline bırak, zaman ona anlatsın. Bugünlerde öğrendiğim en önemli şey, kalp herkeste olsa da vicdan herkese nasip olmuyor. Ben mükemmelliği vicdanda ararım. Çünkü bilirim ki vicdanı eksik olan başkalarına zarar verir. Vicdan Allah'ın tatlı bir fısıltısıdır. Eskileri özlüyoruz çünkü eskiden daha temizdi vicdanlar. Hayat bizi resmen dört işlemle sınar. Gerçekle çarpar, ayrılıklarla böler, insanlıktan çıkarır ve sonunda topla kendini der. Karakteri menfaatlerine göre şekillenen zavallı insanlar var. Allah bizi onlardan uzak tutsun. Amin. İçin temiz olmadıktan sonra hacı hoca olmuşsun kaç para. Hırka, tesbih, post, seccade güzel ama Mevla kanar mı bunlara? Çok fedakarlık yapana kıymet verilseydi, yıllarca tarla süren öküze bıçak sürülmezdi.
Paran varsa insanlar seni tanır, paran yoksa sen insanları tanırsın. Dostlarımı azalttım, bir de baktım ki düşmanlarım da azalmış. Havlama sesi artınca taşı doğru yere attığını anlıyor insan. Haddim, haddinizi bildiğiniz kadardır. Belki de hayat yanlış anlayınca güzeldi. Şunu unutma, fazla fedakarlık, fazla vefasızlık getirir. Ne zaman kırılsam birilerine, sükût nakışlı hırkalar giyiyorum, kıvrılıp da içimin denizlerine. Boş ver nasılsa öleceğiz diyorum. Geçmiş tozdur, üfle gitsin. Gerçek soru, ölümden sonra yaşamın var olup olmadığı değil. Ölümden önce senin hayatta olup olmadığındır. Ben bana inananı hiç yarı yolda bırakmadım. Yarı yolda bırakanı da bir daha adam yerine koymadım. İnsan çay gibidir. Ağır ateşte pişerek demlenmişi makbuldür. Aksi takdirde ya sallama ya da dallama olur. Hayatıma yeni insanlar almama gerek yok. Ben daha hayatımdakileri tanıyamadım. Verilen söz hayal kurdurur sadece, mutlu etmeye yetmez. Mutluluk sözünü yutanla değil, ne olursa olsun sözünü tutanla yaşanır. Cömert olmayınca malın, vefa olmayınca arkadaşlığın, karşılık olmayınca aşkın bir hayrı olmaz. Rahat bir kafanın dört sırrı vardır. Aynen, boş ver, hayırlısı, eyvallah.
Bugünlerde hiç kimseyim, umursamaz hallerdeyim. Seslere sağır, yeminlere karnı tok, bildiklerimi bilmemeyi diler gibiyim. Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Güzel niyetler güzel dileklerle olur. Bunu sürekli deklare edip söylüyorum. Hangi ana dilde anlatılırsa anlatılsın sevda. Sevdanın adı eğer insansa yüreğinizdeki o güzel insanlık sevgisini sevdiklerinizden esirgemeyin. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Eğer videomuzu bu dakikasına kadar dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen yorumlara sevgiler paylaşıldıkça çoğalır yazar mısınız? Saygılarımla. Rabbim tüm dilek ve niyetlerinizi kabul etsin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılarımla.